Halid bin Ali'den rivayette radıyallahu anh, ben Resulullah Efendimiz'in şöyle buyurduğunu işittim. Kime istemeden ve işrafı nefis etmeden, yani hırs ve açgözlülük yapmadan kardeşi tarafından güzel bir şey verilirse, ulaşırsa, hediye edilirse onu kabul etsin, reddetmesin. Bu Allah Azze ve Celle'nin ona gönderdiği bir rızıktır. Hadis Ahmed İbni Hanbel Müsned'inden nakletmiş bir isnadin sahihi, sahih bir isnadla. Bu konu pek çok hadis-i şeriflerde geçti. Eğer istemeden ve açgözlü olmadan, biriktirmeden birine bir ikram hediye gelirse Efendimiz onu kabul etsin buyurmuş. Şimdi burada Hazreti Ömer Efendimizin bir hatırası geliyor. Bu hadisi bize açıklayacak. Resulullah Efendimiz ona bir şeyler vermiş. Hazreti Ömer'e. Allah ondan razı olsun. Sevenlerden de razı olsun. Hazreti Ömer'i sevenden Allah razı olsun. Hazreti Ömer o hediyeyi tekrar iade etti Peygamberimize. Efendimiz neden geri iade ettin buyurdu. Hazreti Ömer dedi ki siz bizim için en hayırlısı kimseden bir şey almamaktır buyurmuştunuz ya, ben de insanlardan bir şey almamaya gayret ediyorum dedi. Bunun üzerine aleyhissalatu vesselam Efendimiz ondan kasıt, sözümden kasıt isteyerek almaktır. İstemeden bir şeyin gelmesi Allah tarafından verilen bir rızıktır. Onu Allah Azze ve Celle ihsan etmiştir. Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah, o halde benim canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki bundan sonra asla kimseden bir şey istemeyeceğim. İstemeden gelirse de kabul edeceğim. Bura anlaşıldı mı? Hakikatin çok boyutu var. Bunun şu an cümlenin birini dinledik. Daha paragraf bitmedi. Şimdi Allame Ayni hadiste geçen işraf-ı nefis demek veren kişinin nefsine ağır gelerek vermesidir dediler. Bir adam sana bir şey veriyor ama gönülsüz veriyor. O zaman alma onu diyor. Gönülsüz aş ya karın ağrıtır ya baş.